Hep futboldan herkese merhaba arkadaşlar. Batuhan ben. Yine bir pazartesi günü sosyal lig oyuncu önerileri ve maç tahminleri yayınında birlikteyiz. Ligde 9. hafta maçları az önce sonuçlandı. Biz de sıcağı sıcağına 10. hafta maçlarının yorumları ve oyuncu önerileri yayınını hemen yapalım istedik. Her zamanki gibi ilk önce 9. hafta maçlarında yaptığımız tahminlerin sonuçları ne oldu? Ona bakacağız. Sevabıyla, günahıyla hepsini tek tek yorumlayacağız. Aslında çok ama çok başarılı bir haftayı geride bıraktık diyebiliriz. 10 maçın 3 tanesinin skorunu bildik. 2 maçın daha skorunu da bilecektik ama işte 90. dakikada Kayserispor, 90+4'te de Hatayspor golü bulunca gerçekten şanssız bir şekilde bu maçların skorlarını bilme konusunda resmen direkten döndük. İnşallah bu hafta çok daha fazla skor bileceğiz. Bunun için yayınlarımızı takip etmeyi ve beğenmeyi lütfen unutmayın diyelim. Ve yayınlarımıza başlayalım. Her zaman dediğim gibi önce geçen hafta ne yaptık? Onunla ilgili başlayalım arkadaşlar. Kayserispor Çaykur Rizespor maçında Kayseri galibiyetini ve maçta hat-trick yapan Mame Thiam'ı bildik. 3 gol attı Mame Thiam bu maçta. Kayserispor da 3-1 kazandı maçı. Biraz önce söylediğim gibi aslında burada 2-1 skor oynamıştık biz. Son dakikada attığı penaltı golü, 3. gol Mame Thiam'ın bizim skorumuzu orada doğradı. Gaziantep Antalyaspor maçında maçın skorunu bildik 1-0'la. Konyaspor Pendikspor maçı bu hafta bizi yanılttı. Burada Pendikspor deplasmanda galip geldi. Ki Konyaspor'da hocası da zaten biliyorsunuz yollarını ayırdı burada. Geçelim diğer maça. Galatasaray Beşiktaş maçında Icardi'yi bildik. Icardi 2 gol attı. Sivasspor Kasımpaşa maçında da maçın sonucunu bilemedik. Kasımpaşa galip geldi ama Kasımpaşa'da Engo'yu bildik. Engoy bir asist yaptı maçta. İstanbulspor Ankaragücü maçında da maçın skorunu bildik. İstanbulspor Ankaragücü'nü 2-1 yendi. Yeni teknik direktörü Hakan Yakın'la birlikte. Samsunspor Başakşehir maçında da maçın skorunu bildik. Maçın golsüz biteceğini düşünüyorduk. Öyle de bitti. 0-0 sonuçlandı karşılaşma. Fenerbahçe Hatayspor maçında maçın skoru 4-1 demiştik. 90+4'te Hatayspor'da Ryan Abit attı golü uzaktan. Ben de tribündeydim zaten hakikaten, yani çok üzüldüm o gole. Tam 4-1 skoru biliyorduk. Maç 4-2 bitti bu şekilde. Olan bizim skorumuz oldu. İrfan Can'ın bir gol atacağını, Szymański'nin bir gol atacağını ve Dzeko'nun bir gol atacağını bildik burada da. Fatih Karagümrük Adana Demir maçında da stat'taydım zaten az önce. Şimdi maçtan geldim. Stat bana çok yakın biliyorsunuz evime. Burada da Fatih Karagümrük'ün maçı 2-1 kazanacağını söylemiştik. Karagümrük maçı 2-0 kazandı. Karagümrük galibiyeti de çok kişinin tahmin etmediği bir şeydi zaten. Bunu bildik. Aynı zamanda Serdar Dursun'u bildik ki Serdar Dursun bu maçta gol attı. Son olarak Trabzonspor Alanyaspor maçında da Trabzonspor'un galibiyetini bildik. Trabzonspor Alanyaspor'u yeni teknik direktörü Abdullah Avcı'nın ikinci döneminde ilk maçında galibiyetle başladı. Kendi sahasında Alanyaspor'u 1-0 yendiler. 9. hafta karnemiz bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi tekrardan maç maç yorumlarımıza geçiyoruz.
10. hafta için maç yorumları, skor tahminleri ve oyuncu önerilerimiz şu şekilde. İlk maçımız Hatayspor Kayserispor maçı. Zor bir maç olacak. Önce onu söyleyeyim. Hatayspor geçen hafta Fenerbahçe karşısında 4-2 mağlup oldu. İlk yarı çok varlık gösteremedi ama ikinci yarıda kendi sistemini dönünce etkili ataklarda buldular. İlk yarı 3-5-2, Fenerbahçe hücum ettiğinde 5-3-2 bir sistemiyle oynadılar ki 8 haftadır böyle bir sistemle oynamıyorlardı. Ama 3-0 bitince ilk yarı, ikinci yarı Volkan Demirel tekrardan kendi sistemlerine döndü. Ve ikinci yarı daha diri göründüler, daha iyi göründüler. Hatayspor genel itibariyle çok diri ve fiziki açıdan çok güçlü bir takım. Kayserispor ise geçen hafta kendi sahasında ligin flash ekiplerinden Çaykur Rizespor'u mağlup etti biliyorsunuz ve bu maçta da Mehmet Thiam hat-trick yaptı. Hızlı oynayan bir takım ve hücum futbolunu benimseyen takımlara çok ters gelebiliyorlar. Bunun örneklerini gördük bu sene. Ama bu maçta ben Hatayspor'un daha şanslı olduğunu düşünüyorum. Hatayspor maçlarını Mersin'de oynuyor. Bunun da altını çizelim. Maç skoru tahminimde Hatayspor 3, Kayserispor 1. Kimler yazılabilir oyuncu önerisi olarak? Hatayspor'da orta sahada Başiru, ileride Dadaşov ve Strandberg hepsi beraber yazılabilir. Tahminimce 3 golü de bu arkadaşlar atacak. Yani bunların bir tanesi gol atmayacak, biri 2 gol, biri tek gol atacak diye düşünüyorum. Kayserispor'dan da şu anda yazılabilecek tek bir oyuncu var. O da Mehmet Thiam. Takımın şu anda hem abiliğini yapıyor hem de maestro gibi yönetiyor Mehmet Thiam takımı. Kayserispor'dan da Mehmet Thiam yazılabilir. Geçelim ikinci maçımıza. İkinci maçımız Kasımpaşa ile İstanbulspor arasında. Bu da bir derbi maçı aslında. Kasımpaşa geçen hafta hepimizi yanıltıp Sivas deplasmanında galip geldi. Takımda gerçekten birbirleriyle çok uyumlu bir futbol görüyoruz. Maçı Kasımpaşa'nın maçlarını izlediğiniz zaman. İstanbulspor ise yeni teknik direktörü Hakan Yakın ile çıktığı ilk maçta Ankaragücü'nü 2-1 mağlup etti. Biz de bu maçın skorunu doğru tahmin etmiştik. Onlarda yeteneği sınırlı futbolcular var ama çok koşan, mücadele eden oyunculardan kurulu bir takım İstanbulspor. Bu da rakiplerini inanılmaz bozuyor. Hiç mücadeleyi bırakmıyorlar. Yani skor 4-0 olsa bile bırakmıyorlar. 4-0 mağlup olsa bile bırakmıyorlar. Rakiplerini çok bozan bir yapıya sahipler. Bu mücadele fizik gücü gerçekten rakipleri yoruyor. Bu maçta da herkes Kasımpaşa galibiyeti bekliyor aslında belki. Ama ben İstanbulspor'un orta sahadaki o yüksek mücadele gücü nedeniyle rakibine çelme takacağını düşünüyorum. Gollü bir maç bekliyorum. Maç skoru tahminimde 2-2. Oyuncu önerilerine baktığımızda Kasımpaşa'da orta sahada Aytaç ve Gomis yazılabilir diye düşünüyorum. Ayrıca Engo ile isteyenler yazabilir. İstanbulspor'da ise Laurentino 2-3 haftadır suskun da onundan da bu hafta gol bekliyorum ve aynı zamanda Traore İstanbulspor'da mutlaka yazılması gereken bir diğer isim. Gelelim bir diğer maça, Alanyaspor Sivasspor maçına.
Alanyaspor Trabzonspor deplasmanında 1-0 mağlup oldu. Abdullah Avcı'nın ilk maçına denk geldi. Sivasspor ise kendi sahasında Kasımpaşa'ya mağlup oldu aynı skorda biliyorsunuz ve taraftarını kahretti Sivasspor. Hatta maç sonunda Sivasspor taraftarları teknik direktör Servet Çetin'i istifaya davet ettiler. Aslında burada bir gerçek var, bunu atlamamak lazım. Önceki haftalarda bunu söylemiştim. Sivasspor bu sene yenildiği veya berabere kaldığı maçlarda bile çok iyi bir futbol ortaya koydu. Aslında fena oynamıyorlar. Bunları da göz önüne almak lazım. Ben bu maçta da Alanya deplasmanında Sivasspor'un kolay kolay teslim olacağını düşünmüyorum. Bu maçtan skor beklentim de 1-1, berabere biter diye düşünüyorum. Oyuncu önerisi olarak Alanyaspor'da Carlos Eduardo mutlaka yazılmalı. Sivasspor'dan da Saiz ve de Barov'u yazmayacağım bu hafta. Orta sahanın iki tane böyle skora katkı yapan orta sahası. Gerson Rodriguez'i yazdım. Onda da forvet hattındaki oyuncu bu hafta gol bulacaktır diye düşünüyorum. Ve geçelim Adana Demirspor Konyaspor mücadelesine. Adana Demirspor az önce sonuçlanan maçta Fatih Karagümrük karşısında 2-0 mağlup oldu. Ben de stat'taydım ve takımı canlı izleme fırsatı buldum. Çok kişi belki bu mağlubiyeti beklemiyordu ama ben bu skoru bekliyordum açıkçası. Bunu da geçen haftaki programda zaten açık açık söylemiştim niye böyle bir mağlubiyet beklediğimi. Genel itibariyle Karagümrük Adana Demirspor'u çok iyi kilitledi. Ve özellikle orta sahasında hem kanattan hem de göbekten yani göz açtırmadı. Böyle yapınca da otomatikman galibiyet geldi. Çünkü Adana Demirspor hiçbir şey üretemedi burada. Yusuf Sarı ile birkaç uzaktan şut denemesi var böyle ama hani kalede Emre Bilgin çok da rahatsız olacağı pozisyonlar gelmedi Karagümrük kalesinde. Konyaspor'da ise işler yolunda gitmiyor. Bir kaos havası hakim. 2 haftadır ilk mağlubiyeti teknik direktör Sipanovic'le yolların ayrılacağını söylemiştim ve bu hafta kendi sahasında Pendikspor karşısında alınan yenilgi sonrasında hemen teknik direktörle yollarını ayırdılar. Yeni teknik direktör kim olacak şu an belli değil, bilmiyorum. Bu maçta da hem maçın Adana'da olması hem henüz Konyaspor'da bir teknik direktör belirsizliği, özellikle Adana Demirspor'un hücum oyuncularının kendi sahalarında, kendi saha ve seyircisinin önünde çok verimli oynaması, taraftarı bütünleşmesi sebebiyle çok net bir galibiyet bekliyorum Adana Demirspor'dan. Maç skoru tahminimde 4-0. Adana Demirspor'dan kimin oynayacağını düşünüyorsanız yazabilirsiniz. Ben kalede Ertaç, savunmada Kevin Rodriguez, Gravillon da yanına yazılabilir. Orta sahada Belhanda, Yusuf Sarı, Emre Akbaba üçünden ikilisini yazabilirsiniz ki benim buradaki tercihim Belhanda ve Yusuf Sarı. İleride de Niang yazılabilir. Bugün Balotelli kadro dışıydı. Sakatlığı vardı dizinde. Tam geçmediği için risk etmek istemediler. Önümüzdeki hafta sakatlığın iyileşeceğini düşünüyorum. İsteyen biraz sürpriz olsun diye orada Balotelli'yi de yazabilir. Maç skoru tahminim tekrar söyleyeyim. Adana Demirspor 4, Konyaspor 0.
Ve geçelim Çaykur Rizespor Galatasaray maçına. Galatasaray derbide çok iyi bir ilk yarı ama çok kötü de bir ikinci yarı oynamasına rağmen Icardi'nin golleriyle 2-1 galip gelmesini bildi. Çaykur Rize ise bu hafta beklediğim gibi deplasmanda Kayserispor'a mağlup oldu. Galatasaray aynı zamanda salı günü kendi sahasında Bayern Münih'le çok sert bir maça çıkacak. Icardi'nin durumu belli değil. Ben bu maçta Galatasaray'ın çok ama çok zorlanacağını düşünüyorum Çaykur Rize deplasmanında. Ama o kadar kaliteli oyunculara sahipler ki yine de galip geleceklerdir. Maç skoru tahminimde 3-2 gollü bir maç olacaktır mutlaka. Burada oyuncu önerileri Çaykur Rizespor'da Gustavo Soyer ve Dal Veresanovic Ben Hur'da yazılabilir. Çaykur Rize'de ekstra olarak oyuncu önerim. Galatasaray'da ise Tete, Kerem orta sahadan yazılabilir. İleriden de Icardi veya Bakambu. Niye ikisini birden böyle ayrı ayrı yazdım? Icardi dediğim gibi belki de riske edilip Bayern Münih maçında oynayacak. Çünkü bir sakatlığı var. Daha hala kesin belli değil dedi Okan Buruk. Ama ben Bayern Münih maçında oynayacağını düşünüyorum Icardi'nin. Belki ondan sonra biraz zorlama olursa diye Çaykur Rize deplasmanında Icardi yedek bırakabilir. O yüzden Bakambu da yazılabilir buraya. İsteyen arkadaşlar sürpriz olarak da Bakambu yazabilirler. Geçelim bir diğer maça. Ankaragücü Samsunspor maçına. Ankaragücü Emre Belözoğlu yönetiminde çıktığı ikinci maçta deplasmanda İstanbulspor'a 2-1 mağlup oldu. Samsunspor ise Süper Lig'de galibiyeti olmayan tek takım. Teknik direktör değişikliği sonrasında çıktıkları ilk maçta kendi sahalarında Başakşehir'le 0-0 berabere kaldılar ki maç skoru tahminimiz de buydu zaten biliyorsunuz. Bu maç çok zor maç olacak. Ben Ankaragücü'nün kendi sahasında seyirci desteğini de galip geleceğini düşünüyorum. Maç skoru tahminim Ankaragücü 2, Samsunspor 1. Ankaragücü'nden Garry Rodrigues yazılabilir. Forvet'te Ryan Bajic ya da Ali Sowe yazılabilir. Ali Sowe sakatlıktan döndü. Bu hafta sonradan oyuna girdi. Önümüzdeki hafta da ben gene yedek başlayacağını düşünüyorum. Gene bir Bajic'le başlar diye düşünüyorum Emre Belözoğlu'nun. İsteyen Ali Sow'a da yazabilir. Ali Sow'u da yazabilir. Samsunspor'da ise Carlo Holse, bu oyuncuya dikkat etmek lazım. Bakın biraz Samsunspor ritim bulsun. Bu oyuncu daha da fazla rakip takımın canını yakacak diye düşünüyorum. Mutlaka kadrolara yer verilmeli. Ve geçelim bir diğer maça. Bugünün pazartesi gününün kazanan iki takımı Fatih Karagümrük Trabzonspor mücadelesine. Burada Karagümrük benim de stat'tan canlı izlediğim maçta Adana Demir karşısında rahat bir galibiyet aldı. Biraz önce onu da söylemiştim. Adana Demirspor'un orta sahasını çok iyi kilitledi ve 2-0'lık galibiyete uzandılar. Trabzonspor ise Abdullah Avcı'nın yeni dönemine Alanyaspor galibiyetiyle başladı. Bu maçta iki takımın da birbirlerini kilitleyeceğini ve kilidin zor açılacağını düşünüyorum.
Olimpiyat Stadı'nda olacak karşılaşma. Adana Demir maçında gol atan Nazım Sangare mutlaka yazılmalı. Yani bugün hakikaten inanılmaz verimli oynadı. Sağ kanatta, forvet hattında böyle oralarda dolaştı. Rakip peşine çekti. Rakibin arkasına sarktı. Çok ama çok iyiydi. Burada da gene sağ tarafta Trabzonspor'da Eren Elmalı'nın arkasına sarkıp, Eren Elmalı'nın ki savunma gücü biraz daha zayıftır. Orada çok etkili olabilir. Trabzonspor'da Onuachu mutlaka yazılmalı. Yani hakikaten şu an 3 büyüklerde işte Icardi, Aboubakar, Dzeko diyorsak Onuachu da onların yanında hakikaten onların seviyesinde gibi şu anda. Her pozisyonda, her golde katkısı var. Bugün de böyle çok verimli oynadı Trabzonspor'da. O da mutlaka yazılmalı. Skor tahminim 1-1. O yüzden Karagümrük'ten Nazım Sangare, Trabzonspor'dan Onuachu'yu öneriyoruz burada oyuncu önerisi olarak arkadaşlar. Ve liderin maçına geldik. Fenerbahçe Pendikspor deplasmanına konuk olacak. Pendikspor geçen hafta ligdeki ilk galibiyetini Konya deplasmanından aldı. Konya deplasmanında aldı. Fenerbahçe ise Hatayspor karşısında yine çok iyi bir oyuna 4-2 galip geldi. Ben de stat'taydım. İnanılmaz bir ortam vardı. İnanılmaz bir seri ve form yakaladı Fenerbahçe. Bu maçta da Pendik deplasmanında bu serinin devam edeceğini düşünüyorum. Burada maç skoru tahminim 0-2. Fenerbahçe'de kalede Livakovic de aslında yazacaktım buraya ama Livakovic'in sakatlığının ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi Perşembe günü bir Ludogorets maçı var biliyorsunuz Kadıköy'de gene. Gene inşallah maçta olacağım. O maçta Livakovic'in değil de İrfan Can'ın da oynayacağını düşünüyorum ama Livakovic'in durumu ne onu da bilmiyorum, sakatlık durumu. Önümüzdeki hafta Pendik maçına kadar. Yani Livakovic'i yazabilirse arkadaşlar böyle Cuma günü falan böyle daha ilk maç başlamadan Fenerbahçe haberlerini takip edip eğer sakatlığı varsa İrfan Can yazılmalı kaleye. Szymański ya da İrfan Can mutlaka yazılmalı. Her hafta skora ikisi birden katkı veriyor. İleride zaten Dzeko olmazsa olmazın. Fenerbahçe'nin forvet oyuncusu mutlaka ama mutlaka yazılmalı diye düşünüyorum. Ve geldik Antalyaspor Başakşehir maçına. Bu haftanın zor maçlarından biri de Antalya'da oynanacak. Antalya Başakşehir arasında. Antalyaspor geçen hafta Gaziantepspor deplasmanında 1-0 mağlup oldu. Başakşehir ise Samsun deplasmanında golsüz berabere kalarak 1 puanla döndü. Başakşehir kadro kalitesini bir türlü sahaya yansıtamıyor. Her ne kadar Çağdaş Atan geldikten sonra bir toparlanma sinyalleri veriyor bize aslında ama gene de bu maalesef hala beklenen seviyede değil. Antalyaspor ise iç sahada etkili bir takım. Orta saha forvet bağlantısını sağladıklarında her takıma karşı çok fazla pozisyon bulma potansiyelleri var. Ben bu maçta net bir Antalyaspor galibiyeti bekliyorum. Maç skoru tahminim de 2-0. Antalyaspor'da kaleci Leite yazılmalı. Savunmada Güray Vural mutlaka yazılmalı ki Güray'ın ben bu maçta skora katkı yapacağını düşünüyorum. Forvet Buksa çok iyi bir oyuncu hakikaten, bunu tekrar tekrar söylüyorum. Buksa'ya da mutlaka kadroda yer verilmeli.
Ve geçelim bu haftanın son maçına, Beşiktaş Gaziantepspor maçına. Beşiktaş'ta derbiden ilk yarı 10 kişi kalarak beraberlik golünü bulmasına rağmen mağlubiyetle ayrılan bir Beşiktaş. Kendi sahasında geçen hafta Antalyaspor'u yenen Gaziantepspor'la karşılaşacak. Bu maçta Gaziantep'te 5'li defans ve 4'lü orta sahayla katı ve savunma anlayışıyla çıkacağını düşünüyorum. Şimdi zaten genelde Gaziantep'te hep bu şekilde oynatıyor. Ki şimdi İstanbul'da Beşiktaş deplasmanında da mutlaka otobüsü çekecektir kalenin önüne. Ama Beşiktaş'ta kilidi açacak oyuncular var. Ghezzal, Cenk, Chamberlain, Aboubakar gibi isimler var. O yüzden çok net bir galibiyet bekliyorum. Maç skoru tahminim 3-0. Ben ilk yerden zaten bir gol bulup o kilidi açacağını düşünüyorum Beşiktaş'ın. Beşiktaş'tan kimler yazılabilir? Kalede Ersin. Biliyorsunuz Mert derbide kırmızı kart gördü. O yüzden olmayacak. Kalede mutlaka Ersin yazılmalı. Savunmada Rossi ya da Masuaku, istediğinizden bir tanesini yazabilirsiniz. Yani bence bir tanesini yazın. Orta sahada Gedson Fernandes ya da Chamberlain. İleride de Aboubakar. İsteyen Cenk yazabilir ama ben olsam Aboubakar'ı yazarım. Aboubakar'ın bu hafta kaptan bile yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, maç skoru, maçların skor tahminlerimiz ve oyuncu önerilerimiz bu şekildeydi. Hepinize teşekkür ediyorum. Hep Futbol kanalından ayrılmayın. Her zaman söylediğim gibi bir maç daha, bir de takım önerisi, bir de kadro önerisi yayınımız olacak. Kendinize iyi bakın. Hep futboldan ayrılmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.